El-Matlabu Thalis, üçüncü konu. Ahdü tedvin li mebahisi ulumil Kur'an, Kur'an ilimleri konularının yazıldığı dönem. Sümme ca'e asrut tedvin. Sonra tedvin asrı çağı geldi. Feüllifet kutubun, kitaplar telif edildi, yazıldı. Fi enva'i ulumil Kur'an, Kur'an ilimlerinin farklı alanlarında. Vakat ittecehet, yöneldi, el himemu gayretler, kable kulli şeyin her şeyden önce ile tefsiri tefsire. Bi'itibari ennehu ehemmel ulumil Kur'aniye. Tefsirin en önemli Kur'an ilimlerinden oluşu itibariyle. Ve min evailil katibine fihi, tefsir konusunda ilk yazanlardandır. Şu'be bin Haccac, Veki' bin Cerrah, Süfyan bin Uyeyne. Ve haulâi cemi'an, bütün bunlar kanu min eimmetil hadis, hadis imamlarındandı. Fekâne cem'uhum littefsir, onların tefsir konusunda topladıkları bilgiler cem'en aslında bir cem, toplanan bilgi sayılmış oldu. Libabin min ebvabihi, hadis bablarından bir bab için bilgiyi toplamak gibi oldu. Ve lem yasilna, bize ulaşmadı, min tefasirihim, tefsirlerinden şey'ün mektubun, yazılı bir şey bize ulaşmadı. Sümme telahum cemaatun minel ulema. Sonra ardlarından alimlerden bir grup geldi. Vada'u tefsiren mütekamilen lil Kur'an. Kur'an'ın kamil bir tefsirini yazdılar. Veştehere minhum, onlardan meşhur oldu İbn-i Cerir at-Taberi. Ve hakeza beda'et tefsiru evvelen bin nakli an tariqit telakki ve rivaye. Böylece tefsir evvela nakil yolu ile, rivayet yolu ile başladı. Sümme kâne tedvinuhu, sonra da yazımı ala ennehu babun min ebvabil hadisi, hadis bablarından bir bab oluşu açısından gerçekleşti.
Sümme duvvine ala istiklalin ve infirad. Sonra da müstakil ve münferid olarak tefsir yazıldı. Ve tetaba'at tefsiru. Sonra da tefsir hareketi ard arda devam etti. Bil me'thuri, me'sur tefsir, sümme tefsiru bir re'yi, sonra da dirayet tefsiri şeklinde. Emma ulumul Kur'anil uhra, diğer ulumul Kur'an konularına gelince fefi mukaddimetil müellifine fiha, yazarların başında şunlar gelir. Fil karni thalis, üçüncü yüzyılda ellefe Ali ibnül Medini Şeyhul Buhari fi esbabin nuzul. Ali bin el-Medini Buhari'nin şeyhidir. Esbab-ı nuzul ile ilgili bir çalışma, bir kitap yazdı. Ve Ebu Ubeyd el-Kasım bin Sellam fi nasihi vel mensuh. Ebu Ubeyd Kasım bin Sellam da nasih ve mensuh ile ilgili yazdı. Ve İbn-i Kuteybe, İbn-i Kuteybe de fi Müşkilil Kur'an, Müşkilil Kur'an ile ilgili yazdı. Ve fil karnir rabi' dördüncü yüzyılda ellefe yazdı. Ebu Bekir Es-Sicistani, Ebu Bekir Sicistani yazdı. Fi Garibil Kur'an, Garibil Kur'an konusunda kitap yazdı. Ve fil karnil hamis, beşinci yüzyılda ellefe Ali ibn Sa'id el-Hufi, Ali bin Sa'id el-Hufi yazdı. Fi i'rabil Kur'an, Kur'an'ın i'rabı konusunda, i'rabul Kur'an konusunda. Ve fil karni sadis, altıncı yüzyılda ellefe Abdurrahman es-Süheyli, Abdurrahman es-Süheyli yazdı. Fi mübhematil Kur'an, mübhematul Kur'an konusunda. Ve fil karni sabi, yedinci yüzyılda ellefe yazdı. Alemüddin es-Sehavi, Alemüddin es-Sehavi yazdı. Fil kıraat, kıraatlerle ilgili yazdı. Ve İzzüddin ibn Abdüsselam, İzzüddin bin Abdüsselam da yazdı. Fi mecazil Kur'an, e, mecazul Kur'an ile ilgili yazdı. Ve hakeza, işte bu şekilde zaharet ortaya çıktı, yazıldı. Müellefatun kitaplar fi kulli nev'in minha, ulumul Kur'an'ın her konusu ile ilgili. Sevaun fi zalike, bu konuda gerek aksamul Kur'an ve emsalul, gerek emsalul Kur'an, gerek hucecül Kur'an, gerek bedai'ül Kur'an, gerek resmül Kur'an ve benzeri konularda birçok kitap yazılmış oldu. Ve kânet tarîkatu ulâikel müellifîne fî te'lîfihim, Bu yazarların yazdıkları eserlerinde takip ettikleri yol tarikate istiabin ve istiksa, istiab ve istiksa metodu idi. Yani femen yektub fi garibil Kur'ani meselen, mesela garibil Kur'an ile ilgili yazan kişi yezkuru zikrederdi kulle müfredetin min müfredatil Kur'an. Kur'an kelimelerinden bütün kelimeleri zikrederdi. Elleti fiha garabetun ve ibham. Tabi içinde kapalılık ve mübhemlik olan bütün kelimeleri zikrederdi. Ve hakeza bu şekilde sairu enva'i ulumul Kur'an, Kur'an ilimlerinin diğer konuları da böyle oldu. Ve la raybe şüphesiz enne tilkel mechudatil cebbare bu büyük uğraşılar, çabalar yazılmış, bu sahada yazılmış olan eserler la yeteheyyeu kolay değildir li insanın bir insan için en yuhita biha hepsini kuşatması, anlaması, kavraması kolay değil. Velev efna umrehu ömrünü harcasa dahi. Lihâzâ erâdel ulemâ'u bundan dolayı alimler istediler ki en ya'tasiru bir hulasa çıkarmak istediler min tilkel ulumu bu ilimlerden. İlmen cediden yeni bir ilim olarak bir hulasa, bir öz çıkarmak istediler. Bu öz, bu hulasa yekunu olsun kel fihrisi laha bütün bu ilimlere bir fihrist, bir içindekiler kısmı gibi olsun. Fekâne hâzel ilmu işte böylece bu ilim ortaya çıktı. Ve huve ma nusemmihi ulumel Kur'an bil ma'nel istilahi kavramsal anlamda ulumul Kur'an olarak isimlendirdiğimiz bu ilim böylece ortaya çıkmış oldu. El matlabur rabi dördüncü konu ahdü tedvin li ulumil Kur'an bil ma'nel istilahi. İstilahi yani kavramsal anlamda ulumul Kur'an'ın tedvin edildiği, yazıldığı dönem. Yümkünü en yukale denebilir ki bede'et te'lifu yazma başladı, kitap yazma işi başladı. Li'ulumil Kur'an, Kur'an ilimleri sahasında bil ma'nel istilahi kavramsal anlamdaki Kur'an ilimleri sahasında kitap yazılmaya başlandı. Fil karnir rabi dördüncü yüzyılda.
Fil karnir rabi ellefe Muhammed ibn Halef el-Merzeban. Dördüncü yüzyılda Muhammed bin Halef el-Merzeban yazdı, yazdı El-Havi fi Ulumil Kur'an adlı kitabını. Ve Ebu Bekir Muhammed bin Kasım el-Enbari adındaki alim de Acaibu Ulumul Kur'an adlı kitabını yazdı. Ve Muhammed bin Ali el-Üdfevi adındaki alim El-İstighna fi Ulumul Kur'an adlı eserini yazdı. Ve fil karnil hamis beşinci yüzyılda ellefe Ali ibn İbrahim ibn Sa'id eşşehir bil Hufi, Hufi ile meşhur olan Ali bin İbrahim bin Sa'id adındaki alim El Burhan fi Ulumul Kur'an adlı eserini yazdı. Ve fil karni sadis altıncı yüzyılda ellefe İbnül Cevzi İbnül Cevzi kitabeyni iki kitap yazdı. Bunlar Fununul Efnan fi Ulumul Kur'an adlı kitap ile Vel Mucteba fi Ulumin Teteallaku bil Kur'an adlı kitaplardır. Ve fil karni sabi' yedinci yüzyılda ellefe Ebu Şame Ebu Şame El Murşidül Veciz fîmâ yeteallaku bil Kur'anil Aziz adlı kitabını yazdı. Ve fil karni thamin sekizinci yüzyılda ellefe yazdı Bedrüddin Ezzerkeşi adındaki alim El Burhan fi Ulumul Kur'an adlı kitabını. Ve fil karni tase dokuzuncu yüzyılda ellefe yazdı Celalüddin El-Bulkini adındaki alim Mevaki'el Ulum min Mevaki'in Nucum kitabını. Ve fi evahiril karni tasi dokuzuncu yüzyılın sonlarında ve evailil karnil aşir onuncu yüzyılın da başlarında ellefe Suyuti İmam Suyuti yazdı El-İtkan fi Ulumul Kur'an adlı kitabını. Ve huve bu kitap Umdetül Bahisine araştırmacıların vel katibine ve yazarların bu sahada kaynağıdır. Ve keenne nihayetehu sanki bunun sonu kânet nihayeten linnehdeti te'lif fi ulumil Kur'an, Kur'an ilimleri sahasında yazımın gelişimine bir son oldu. El Matlabul Hamis beşinci Konu Ulumul Kur'an fil asril hadir, şimdiki çağda Ulumul Kur'an. Lekad ellefel ulemâ'u, alimler yazdılar. Kutuben kesireten fi hâzel karni, bu çağda birçok kitap yazdılar. Ve minhum, onlardan bazıları şunlardır. Tahirül Cezairi adındaki alim Et-Tibyan fi Ulumul Kur'an adlı kitabını yazdı. Muhammed Ali Selame adındaki alim Menhecül Furkan fi Ulumul Kur'an adlı kitabını yazdı. Muhammed Abdülazim Ez-Zurkani adındaki alim Menahilül İrfan fi Ulumul Kur'an adlı eserini yazdı. Subhi Salih adındaki alim Mebahithu fi Ulumul Kur'an adındaki eserini yazdı. Menna Kattan adındaki alim Mebahithu fi Ulumul Kur'an adlı eserini yazdı. Muhammed Ali Es-Sabuni adındaki alim Et-Tibyan fi Ulumul Kur'an adlı kitabını yazdı. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem.